Sinop'umuzun güzelliklerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz şu an. Bektaşağa Göleti'ndeyiz. Yıldız Country Otel'deyiz. Doğru değil mi?
Doğru. Hoş geldin.
Yanımızda Ayşe Serpil Yıldız hanımefendi var. Bugün kapılarını bize açtı. Bu güzel turistik yeri sizler için görüntülemek istedik. Efendim merhabalar öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Benden de merhaba. Buradan kucak dolusu bütün Türkiye'ye.
Çok güzel bir mekan gerçekten tasarlanmış. Tamamen size ait herhalde buranın yapımı.
Evet.
Neler yapıyorsunuz efendim burada?
Şimdi biz Sinop'ta ekoturizmi harekete geçirmeye çalışıyoruz. Bu ilk tesis ekoturizmle ilgili. Sinop'ta bir ekoturizm anlayışı yoktu. Tamamen deniz, güneş, kumdu. Fakat bizim doğal güzelliklerimiz o kadar fazla ki Trabzon, Artvin, Ordu tamamen ekoturizmle ayakta kalıyor. Sinop'un da artık buna alışması gerektiğini e, söylüyorduk.
Söylemek de olmuyor, hayata geçirelim dedik. E, tabii şanssızlığımız oldu. Biz e, iki bin yirminin Nisan'ında otelimizi açacaktık. iki bin yirminin Mart'ında korona oldu. Şu anda otelimiz açık. Herkesi bekliyoruz. Gelen müşterilerimiz bir daha geliyor. Doğanın içinde muhteşem bir tatil yapıyorlar, dinleniyorlar ve gidiyorlar.
Efendim biliyorsunuz bir Temmuz itibariyle e, kısıtlamalar kısmen kalkıyor.
Evet.
Umutlu muyuz bundan?
E, umutluyuz ama e, lütfen müzik susmasın. Çünkü bir tek biz e, otelciler olarak söylemiyorum. Yani bizler çalabileceğiz belki. E, genelgeyi tam bilmiyorum. Ama e, insanların artık bir açlığı var. Sosyalleşmeye, eğlenmeye, oynamaya, yemek yemeye, sokakta koşmaya, her şeye karşı bir açlığı var. Çok zor günler geçirdik. Bir tek Türkiye değil, dünya. Onun için o müziğe de ihtiyacımız var. Zaten biliyorsunuz müzik biraz terapidir. Moral de düzeltir. Sosyalleşmenin içinde de çok önemli. E, en azından gece saat ikiye kadar e, devam etmeli. Tabii ki e, ruhsatlar belli. O e, ailelerin olduğu, evlerin olduğu yerlerdeki bölgelerde biraz daha dikkat edilebilir. E, desibel e, zaten ölçümleri yapılıyor. Çok rahatsız edici ortamlarda e, o işletme sahipleri de gerekeni yapacaklardır. Çünkü artık çok yorulduk, çok bunaldık. beş yaşındaki çocuktan altmış beş, yetmiş, seksen yaşındaki insana kadar birbirimizi özledik. Sarılmayı, oynamayı, sohbet etmeyi, müzik dinlemeyi, efkar dağıtmayı ya da yatarak, uyuyarak bile o müziği, sinemayı, tiyatroyu, her şeyi özledik. Ee, inşallah bir Temmuz'dan sonra bir araya geleceğiz. Güzel olacak. Bu arada herkes lütfen, lütfen, lütfen aşılansın.
İnşallah. Evet.
Lütfen. Yani kendiniz için, başkaları için aşıyı ihmal etmeyelim.
Sinop'ta da şu an yüz altmış binin üzerinde aşılanma yapılmış herhalde.
Evet, harika.
Özellikle gençler de çok talepte bulunmuşlar aşıya. İnşallah en kısa zamanda ben de aşımı yaptıracağım.
Ben yaptırdım zaten zamanında.
Rahat bir nefes alacağız.
Evet. Şimdi herkesi Sinop'un güzelliklerine davet ediyoruz.
Evet.
Çok güzel yerlerimiz var. Çok güzel lezzetlerimiz var. Ee, biz de otelimize bekliyoruz. Arkadaşlarımızın otellerine de arkadaşlarımız bekliyor. Tesisler de bekliyor. Çıkın çıkın gelin. Bizim size ihtiyacımız var. Sizin de bize ihtiyacınız var. Kucaklaşalım, özlem giderelim.
Değerli izleyenler, tatile geldiğinizde Bektaşağa Göleti'ne mutlaka uğrayın. Az önce otellerimizi görüntüledik. Gerçekten tamamen kafa dinlemek için birebir harika bir yer. Yine hemen arkamızda güzel bir havuzumuz var. Burada tatil yaparken havuz keyfini de çıkartmış olacaklar değil mi Serpil Hanım?
Deniz bisikletlerimiz var, mangallarımız var, ata binebiliyorlar. Bir buçuk iki kilometre yürüyüş yapabiliyorlar. Akşamları kendilerine özel masayla birlikte mangal yaparak o keyfi, onlara ortamı yaratıyoruz. Çok kuş, kuş sesleriyle uy- uyuyup kuş sesleriyle uyanıyorlar. Ee, bekliyoruz. Çok keyif alacaklarını biliyorum. Çünkü her müşterimiz bir daha geliyor. Ee, onun için Biz doğru bir iş yapmamış olsaydık bir kere gelen bir daha gelmezdi. Şu anki müşteri portföyümüz inanın çoğu ikinci kez gelen insanlar. Bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.